Evet, kollarımızı bu şekilde tamamladık. En son elli altıncı sıramızı tamamlamıştık. elli yedinci sıramızdan da arkadaşlar bir, iki, üç tane örüp e, ilmeğimize işaretleyicimizi takmıştık. elli yedinci sıramızdan devam edeceğiz. Yalnız ten rengine geçiş yapacağız. Son ilmeğimize şu şekilde tığımı takıp şöyle ipimi çekiyorum. Son işaretleyicimin takılı olduğu ilmeğimde şöyle iki adet ipim üzerindeyken ten rengi ipimle bir tane zincir çekeceğim. Şöyle şu ipimi sıkılıyorum. Yeşil ipimi arasından ten rengine geçiş yapacağım. Şöyle arkadaşlar iç lobdan alarak B L E olarak öreceğiz. İsterseniz burada yeşil ipinizi kesebilirsiniz. Şöyle iç lobdan her bir ilmeğime birer tane batarak bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. elli yedinci sıramızda yirmi dört ilmeği, yirmi dört adet ilmeğimizin her birisine B L O yaparak şöyle iç lobdaki ilmeğimin tek kanadını alarak bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, elli yedinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şöyle şuradaki son ilmeğime yine işaretleyicimi takacağım ten renginde. elli yedinci sıramızın sonunda yirmi dört adet ilmeğimiz var. yirmi dört adet ilmeğimiz arkadaşlar iki sıra elli sekiz ve elli dokuzuncu sıralarımızı iki sıra düz bir şekilde örelim. Evet, iki sıra ördükten sonra şöyle açık renk kuyruğumuzun renginden alıyoruz. Bir zincir çekeceğim. Tığım iki nokta sıfır. Ten rengini örürken de iki nokta sıfır kullanıyorum. Şöyle kuyruğu karşıya gelecek, bu kısmı bize bakacak şekilde. Şurada arkadaşlar ilk ilmeğim var, ona batacağım. Bir, bir zincir çekiyorum, başını alıyorum. Dıştaki ilmeğimi arkadaşlar F L O olan kısmın üzerine bir, iki, üç, üç tane ikili trabzan yaptım. Dördüncüye iki tane batıyorum. Tekrar tekli trabzan olarak, şey ikili trabzan olarak affedersiniz, bir, iki, üç, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir tane arttırma yaptım.
Tekrar tek tek batarak bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane yine arttırma yapıyorum. İkili trabzan olarak. Evet. Şöyle orta kısmını bulacağım. Tam şu ön kısmında arkadaşlar minik bir ayrım var. Bir tane arttırma yaptım. Tekrar bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı ilmeğimin içerisine batıyorum. Son battığım trabzanımla aynı ilmeğin içerisine ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, başını alıyorum. Tekrar yandaki ilmeğime, diğer ilmeğime batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Bir diğerine de bir tane ikili trabzan, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine bir tane daha arttırma yapıyorum. İkili trabzan olarak bir ilmeğin içerisine iki tane ikili trabzan yaptım. Tekrar sırayla bir, iki, üç, üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane daha arttırma yapıyorum. İkili trabzan olarak tekrar kalan ilmeklerimi de tamamlıyorum. Evet, tamamladıktan sonra şöyle şu uçtaki zincirimin ucuna batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yaparak, şöyle tekrar göstereyim. Zincirimin ucuna batıp ilmek kaydırma yaparak birleştirip iki zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, şimdi burada arkadaşlar şöyle birini farklı bir noktadan içe doğru çekeceğim. Diğerinde başka bir aralıktan ipimi içe doğru çekip iç kısımda bağlayacağız. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada da elli sekiz ve elli dokuzuncu sıralarımızı iki sıra düz bir şekilde örmüştük. Burada tabii içerisini doldurabilirsiniz.
Ee, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmışıncı sıramıza geçiyoruz. altmışıncı sıramızdan önce yirmi dört adet ilmeğimiz var arkadaşlar elimizde şu an. bir, altmışıncı sıramdan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane tek tek ördüm. Bir arttırma daha yapıyorum ve kalan ilmeklerimi de tek tek örüp altmışıncı sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. yirmi dört adet ilmeğimiz vardı. Bu sıramızda iki tane arttırma yaptık. yirmi altı adet ilmeğimiz olmuş oldu. sekiz sıra düz bir şekilde örüyoruz yirmi altı adet ilmeğimizi. Evet, sekiz sıra düz bir şekilde ördüm. Hatta bir sırada fazladan ördüm arkadaşlar. Ben dokuz sıra örmüş oldum vücut kısmını. Toplamda yirmi altı adet ilmeğimiz vardı. Evet, toplamda e, altmış dokuzuncu sıramıza geçmiş olduk. Yani altmış dokuzuncu sıramızı da e, tamamlamış olduk. altmış dokuzuncu sıramızı tamamladıktan sonra işaretleyicimi biraz arkaya doğru alacağım. E, işaretleyicimden sonra bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşinci sıraya işaretleyicimizi takıyoruz. beş tane ördüm. Tam da beşinciye de işaretleyicimi takıyorum. Çünkü işaretleyicim biraz e, geride kaldı. Kol altına gelecek. Yani kol birleştirmesi yapacağımız için. altmış dokuz, yetmişinci sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tek tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum yetmişinci sıramdan. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, on bir. on bir tane tek tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp yetmişinci sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. yetmişinci sıramızın sonunda yirmi sekiz adet ilmeğimiz olmuş oldu. yetmiş birinci sıramızda yirmi sekiz adet ilmeğimizi bir sıra düz bir şekilde örelim.
yetmiş, yetmiş, yetmiş birinci sıramızı da tamamladık. yetmiş ikinci sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet ilmeğimi tek tek ördüm. Kolumun birisini alıyorum. Şöyle arkadaşlar hemen sıradaki ilk ilmeğe batıyorum. Şöyle ipimi de içe doğru alarak burada bir tane şöyle birleştireceğim. Daha sonra kolumun etrafını örüyorum. bir, ilk battığım ilmeğimi de sayıyorum kola. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğimiz vardı zaten. Tek tek ördüm. Burada vücuttaki son ilmekle aynı noktaya batıyoruz. Tekrar ilk battığım ilmeğimi de sayıyorum. bir, iki, üç, on beş adet ilmeğimi ördüm. Tekrar diğer kolda da şöyle sıradaki ilk ilmeğime batıyorum. Yine kolun etrafını örerek sekiz adet ilmeğimi tek tek örüyorum. Kolun etrafını örerek sekiz adet ilmeğimizi öre, örüyoruz. sekiz adet ilmeğimi ördüm. Yine kolun altındaki ilmekle aynı yere batıyorum. Son battığım ilmekle aynı noktaya battım. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp yetmiş ikinci sıramızı da bu şekilde kollarımızı birleştirerek tamamlamış oluyoruz. Toplamda kırk altı adet ilmeğimiz var şu an. Çünkü sekiz kolda, sekiz de bu kolda, yirmi sekiz de ortada vardı. Ve birer tane de arkadaşlar şöyle kolların altında aynı ilmeğin içerisine battık. Yani burada birer tane arttırma yapmış olduk. Toplamda kırk altı adet ilmeğimiz olmuş oldu. yetmiş üçüncü sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç tek tek örüyorum. dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi tek tek ördüm. Tam burada arkadaşlar kol ve vücudun birleşme noktasında bir tane koldan ve bir tane vücuttan denk gelecek şekilde bir tane azaltma yapıyorum. Tekrar kolun etrafını örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar diğer kola kadar tek tek öreceğim. bir, iki, üç, on iki adet ördüm. Bir tane daha örüyorum. on üç. Yine kol ve vücudun bakın tam birleşme noktasından bir tane azaltma yapıyorum. Tekrar kolun etrafını öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ördüm. Tekrar kol ve vücudun birleşme noktasında bir azaltma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonunda toplamda arkadaşlar kırk iki adet ilmeğimiz kalmış olacak. kırk altı adet ilmeğimiz vardı. Bu sıramızda dört kez azaltma yaptık. kırk iki adet ilmeğimiz kalmış oldu. yetmiş üçüncü sıramızın sonunda kırk iki adet ilmeğimiz kaldı. yetmiş dördüncü sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar diğer kola kadar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, on bir adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar kolu etrafını örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Bu sıramda da yine dört defa azaltma yaptım. kırk iki adet ilmeğimiz vardı. otuz sekiz adet ilmeğimiz kalmış oldu. yetmiş dördüncü sıramızın sonunda otuz sekiz adet ilmeğimiz kaldı. yetmiş beşinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, şöyle işaretleyicimi şuraya takayım.
yetmiş beşinci sıramdan bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tek tek örüyorum. bir koldan, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıp kalan ilmeklerimi de tek tek örüyorum. yetmiş beşinci sıramızın sonunda arkadaşlar otuz sekiz adet ilmeğimiz vardı. Yine bu sıramızda dört kez azaltma yaptık. otuz dört adet ilmeğimiz kalmış oldu. yetmiş altıncı sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, dört tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tek tek örüyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar iki kolun arasındaki boşluk kısmı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar kolun etrafını öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet ilmeğimi ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp yetmiş altıncı sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. yetmiş altıncı sıramızın sonunda da otuz adet ilmeğimiz kalmış oldu. Burada bir miktar daha içerisini doldurabilirsiniz.
yetmiş yedinci sıramıza geçiyoruz. Bir tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Tek tek örüyorum tekrar. bir, iki, iki tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. bir, iki tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar bir, iki tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. bir, iki. iki adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum ve kalan bir ilmeğimi de tek olarak örüp bu sıramı da bu şekilde tamamladım. yetmiş yedinci sıramızın sonunda yirmi üç adet ilmeğimiz kalmış oldu. yetmiş sekizinci sırama geçiyorum. bir, iki tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. bir, iki tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. bir, bir tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. bir, iki tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. bir tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Bir tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Kalan bir ilmeğimi, iki ilmeğimden birini ördüm. Bakın arkadaşlar, bir tane daha ilmeğim var. Ee, bununla diğer sıradan bir tane daha alıp bir azaltma daha yapıyorum. Bu azaltmamı da bu sıraya denk, bu sıraya ekleyeceğim. Bu azaltma yaptığım ilmeğime tekrar işaretleyicimi takıyorum. yetmiş sekizinci sıramı da bu şekilde tamamlamış olduk. yetmiş sekizinci sıramızın sonunda on altı adet ilmeğimiz kalmış oldu. yetmiş dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. bir, iki tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. bir, iki tek ördüm, bir azaltma yapıyorum.
Bir tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bir tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Ve kalan iki adet ilmeğimi de tek tek örüp bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, boyunda on iki adet ilmeğimiz kaldı. Burada ben e, bir tel yerleştirme işlemi yapacağım. Daha sonra kollarımızın içerisine tel yerleştireceğiz. Evet, şöyle bir tane bakır tel. Biraz kalın bir tel arkadaşlar bu. Bir de şöyle e, hobi telleri var. Kırtasiyelerde satılıyor arkadaşlar. Bu biraz daha bükülmesi rahat. Bu biraz daha kalın. Şöyle telimi isterseniz ortadan da kesip yapabilirsiniz ama ben şöyle ortadan büküyorum. Evet, bu şekilde. Bunu arkadaşlar şöyle normal bir tane izola bantla bantlayacağım. Boynu düşmesin, hani biraz daha sert dursun diye. Şöyle boynun içine yerleştiriyorum. Vücudun tam orta kısmından. Evet, şu şekilde. Daha sonra şöyle hobi tellerinden kolundan şöyle ölçerek boynuna gelecek şekilde şöyle iki kol için iki tane parça keseceğim. Şöyle ucunu katlıyorum. Şu büktüğüm kısmını şöyle kolun kolun içini doldurmadım arkadaşlar bu arada. Kolun içinde elyaf yok. Şöyle içerisine doğru itiyorum. Ve boyundan da şöyle yukarıya doğru bu şekilde düzelterek diğer koluma da aynı şekilde itiyorum. Şöyle boyunda birleştirip bunu da bu boyundaki tele bantlıyorum. İsterseniz silikon da katabilirsiniz siz.
Evet, boyunda kalan on iki adet ilmeğimizi sekiz sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, şu üst sütyen kısmının yapılışını göstereceğim. Şöyle katanya mor renk kullanacağım ben. Tığım iki nokta sıfır milimetrelik bir tığ. Zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadan bağlanacak şekilde on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane zincir çektim. Şöyle başını iki kez doluyorum. Geriye doğru dönüp üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. bir, iki, üç defa da çıkartıyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç. iki kez başını doluyorum. bir, iki, üç defa da çıkartıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şöyle çeviriyorum. Tekrar bir, iki, başını doluyorum. Geriye doğru dönüp üç, dört, beş, altıncı zincirime batıyorum. Tekrar iki kez dolayıp yine aynı noktaya batıyorum. üç, dört kez dolduruyorum içerisini. Evet, bu şekilde. Tekrar zincir çekiyorum. yirmi yirmi beş zincir kadar tekrar zincir çekiyoruz. Arkada bağlayabileceğimiz kadar. İpimi kesiyorum. Şöyle arkadaşlar, doğru yüzleri öne gelecek şekilde şöyle arkadan bağlayacağım. Vücudumuz bu şekilde hazır. İşaretleyicimi de çıkartıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. E, kafa ve saç yapımıyla devam edeceğiz.